iki bin on yedide S M A tip bir hastalığından evladımız Yusuf'u zaten kaybettik. Şimdi umudumuz oldu. Umudumuz da doğduktan üç dört ay sonra hareketlerini rahmetli çocuk, çocuğumuzdan bildiğimiz için hareketlerinden şüphelendik. Doktora falan götürdük. Testler falan derken altı aylık gene, e, test yapıldı. Bunda S M A tip bir hastası olduğunu öğrendik. Şu anda gene bu hastalıkla mücadele ediyoruz. E, şu anda ilaçlarımız şükür var. Rahmetli çocuğum döneminde herhangi bir tedavisi, ilacı yoktu. Ama şükür şu anda ilacı var, tedavisi var. Ama tabii çok pahalı bir tedavi. Yani şu anda devletimizin karşıladığı Spinraza'yı e, aksaklık olsa da bir şekilde alabiliyoruz. Ama tabii bu çare değil. Allah nasip ederse devletimiz de bu işlem bir an önce ilgilenirse, bir an önce Zolgensma ilacımızı Türkiye'ye getirirse inşallah bizim bu çocuklarımız kurtulacak. Ben zaten bir evladımı kaybettim ben. Ben bunu da kaybetmek istemiyorum. Allah rızası için artık devlet büyüklerimiz sesimizi duysun. Çocuğum şu anda on yedi aylık. Yani teşhisi konduktan on bir aydır hastalığını net olarak biliyoruz. on bir aydır normalde tedavi olması gerekiyor. Şu ana kadar e, yaklaşık yedinci sekizinci dozu almamız gerekiyordu Spinraza'dan. Ancak şu anda daha üç doz alabildik. Allah rızası için e, devletimiz bu işe bir el atsın. Biz yurt dışına, bakın bunlar az para değil. Bizim zaten bu parayı rüyamızda görmemiz imkansız. Yardımseverlerimiz var. Gönüllülerimiz var. Onların sayesinde kampanyalar başlattık. Ee, şükür onların sayesinde, gönüllerimiz sayesinde, hayırseverlerin sayesinde e, yurt dışına yolladığımız çocuklarımız var. İlaçlarını aldılar, tedavilerini oldular. Yani takip ediyoruz. Çok çok iyiler. Gerçekten tedavi sonuç veriyor. Eğer ki bizim devlet büyüklerimiz bu işe bir el atarsa, bu ilacı ülkemize getirirse en azından bizi böyle bir dertten kurtarır. Yurt dışına gitmek zorunda kalmayız. Allah nasip eder bu paraları toplayabilirsek şayet. Ne olursunuz artık devlet büyüklerimiz sesimizi duysun. Bakın bağıra bağıra artık sesimiz de kalmadı. Ağlayacak gözyaşımız kalmadı artık. Yani bu çocuklarımızın zamanı yok. Benim çocuğum şu anda on yedi aylık. Yarın ne olacağı hiç belli değil. Allah nasip eder her şey dört dörtlük olursa benim çocuğumun şurada kaldığı yedi ayı. Devlet büyüklerimiz sesimizi duysun. Tek ricam bu.
Böyle böyle.
Böyle böyle. Haydi. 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 Haydi.
Cici.
Arkadaşlar çillerimiz.